Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2017 yılı bütçe görüşmeleri kapsamında Bor Enstitüsü ve MTA hakkında Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşlerini sizlere aktarmak üzere söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, 2017 yılı bütçesini tartıştığımız toplantılarımızın esasen hükümetin gelecekle alakalı olarak vatandaşlarımızın ekonomik ve sosyal durumlarının nasıl ve ne olacağına ilişkin hazırladığı sosyal sözleşmenin yasama tarafından tasdikine yöneliktir. Siyaset kurumunun böylesine önemli bir konuda inisiyatif alması hem sorumluluk ve hem de anayasal zorunluluktur. Hükümetin getirdiği tasarılar içinde meclisçe kabul edilmediği takdirde hükümetin düşmesine yol açan yegane kanun tasarısı olan bütçe kanun tasarısı anayasamızda yasama organına verilen bütçe hakkının ifadesidir. Değerli milletvekilleri, geleceği inşa edecek olan bütçe esasen siyasetin temel hedefi olan geleceğin tasarlanması ve bu tasarının hayata geçirilmesi için hükümetin görevlendirilmesidir. Siyasetin konusu geleceği inşa etmektir. Gelecek tasavvuru mutlaka bir takım kabul ve anlayışlara dayanmaktadır. İşte bu kabul ve anlayışlardaki rasyonel veya irrasyonel değerlendirmeler siyasetin istikametini, tasarımın gerçekliliğini belirlemektedir. Siyasetin bu manada topluma, tarihe, coğrafyaya ve dünyanın hal ve gidişine uyma mecburiyetindedir. İrrasyonel peşin hükümler, muhayyel cemiyet birimleri ve ütopyanın beslediği zihni kayma ve karışıklıklar, sürüklendiği günübirlik söylemler siyaset kurumunun iflası anlamına gelecektir. Bu durumun yol açtığı tahribatın maddi zararları bir tarafta toplum hayatını atomize etmesi, zihni yarılmalar ve varlık sebebinin dahi tartışılması kaçınılmaz sonuç olarak karşımıza çıkacaktır. Tehlikeli olarak gördüğümüz bu kabil yapılanmaların, ortaklıkların siyaset kurumunu etkisi altına aldığı acı bir şekilde tecrübe edilmiştir. Militan, silahlı kült yapılanmaların devleti tamamen ele geçirmesi maksadıyla darbe yapmaya cesaret edebildiği bir siyasi atmosferi yaşamaktayız. Değerli milletvekilleri, Türk tarihinin en önemli projelerinden birisi, Cumhuriyet'in temeli olan milli egemenliğin her ne isimle olursa olsun kült yapıların egemenliği haline dönüştürülmesi asla kabul edilemez. Bu durum tarihin, toplumun, coğrafyanın ve dünyanın hal ve gidişinin belirlediği siyasetin rasyonel istikametinden uzaklaşmaktır.
Son dönemlerde Osmanlı Devleti'nin ve devamı olarak Cumhuriyet'in siyasi istikamet olarak belirlediği ve kabul ettiği milletleşme sürecini akamete uğratacaktır. Bu kabil yapılanma ve ideolojik sapmalar milletleşme sürecine olduğu kadar devletleşme sürecine de zarar verecektir. Değerli milletvekilleri, iç siyasi gelişmelerin cinnet devri geçirdiğini çok yakından geçmişimiz ve hala yaşamakta olduğumuz siyasi gelişmeler, gelecek tasarrufumuzu temellendirdiğimiz beşeri coğrafyamızı beyhudeliğe itmektedir. Bir nesil vatanından, milletinden, devletinden kopartılmış, başka mecraların aparatı olmuştur. Bu kaybın meydana getirdiği zararın ölçülmesi çok zordur. En büyük yatırımın insana yapılan yatırım olduğu tartışma götürmez bir gerçektir. Ekonomik İşbirliği Kalkınma Örgütü'nün 3 yılda bir yayınladığı Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı raporuna göre 64 ülke içerisinde matematikte 45, okumada 37. ve bilim dalında ise 41. sırada yer alması Türkiye'nin ülkemizin geleceği hakkında endişe yaratmaktadır. Tarihi ve tabii mecrasından uzak, hülyaların beslediği bir kısım izahı güç düşünce sahiplerinin yönetimine terk edilen nesiller kaybedilmiştir. Siyasetin bir istikamet üzerine inşa edileceği geleceğinin berhava edildiği ne yazık ki bu raporla acı bir şekilde kafalara vururcasına ortaya konulmaktadır. Değerli milletvekilleri, yalnız olmadığımız, başkalarıyla birlikte yaşadığımız, dünya gerçekleriyle örtüşmeyen, yukarıdaki anlayıştan beslenen dış politika öncelikleri yanlış ve yanıltıcıdır. Bu öncelikler dünya ölçeğinde idealize edilmiş hayalici yapılanmaların reel politik ile çatışmasının etkileri altında uygulamaya konulmaktadır. Tahayyül ve etkileşmenin çatışmasından doğan dış politik tercihlerin doğurduğu yapılanma ve savunmalar palyatif çözümleri dayatmaktadır. Uluslararası ilişkilerde istikrar ve güven bir ülkenin milli güvenlik sorunudur. Dış politikanın milli güç kaynaklarına dayanılarak oluşturulması, bölgemizde ve dünyada güven ve istikrarın tesisinde temel argümandır. Milli güç kaynaklarına dayanan dış politikanın öngörülebilir prensiplere sahip olması, güven ve istikrarın kurumsallaşmasıdır. Bugün finans sektöründe aşırı dalgalanmalarda ülkemizin emsallerine nazaran negatif ayrışması siyaset kurumuna içte ve dışta güvensizliğin sonucudur. Milletin mukadderatını alakadar eden konularda rey sahibi olanların müsebbibi oldukları sonuçlar hakkında etik endişeler ekseninde hareket ederek milletin önünü açması, emaneti ehline tevdi ediniz ilahi emrinin salih bir neticesi olacaktır.
Vehimlerden ve hayallerden uzak yaşadığımız reel hayatın gerçekliğinin siyaset kurumunun yegane zemini olduğu anlayışı, determinist netice olan istikametimizin hukukunda göz ardı edemeyeceğimiz realitedir. Milli güç kaynaklarımızın esas alındığı bir siyaset, kapsayıcı, evrensel ve milli ahlaki çerçeve oluşturacaktır. Nitekim alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim şeklinde ifade ettiği insanlığa yönelik mesajı asla reel politiği ihmal etmemektedir. Değerli milletvekilleri, milli güç kaynaklarımızın önemli bir ayağı olan genel anlamıyla madenlerimizdir. Bulunduğumuz coğrafyanın sağladığı imkanlardır. Yeraltı kaynaklarımızdan bor stratejik öneme sahip madenlerden birisidir. Bor üzerinde uzun yıllardır değerlendirmeler, tartışmalar yapılmaktadır. Türkiye'de ve dünyada bor ürün ve teknolojilerinin geniş bir şekilde kullanımı, yeni bor ürünlerinin üretimini ve gelişmesini temin ederek bu alanda kullanıcıların artırılması için gerekli bilimsel ortamı sağlamak, bor ve ürünlerini kullanan veya bu alanda araştırma yapan kamu ve özel sektörle işbirliği yaparak bilimsel araştırmaları yapmak, yaptırmak, koordine etmek ve bu araştırmalara katkı sağlamak amacıyla 4865 sayılı kanunla Bor Araştırma Enstitüsü kurulmuştur. Türkiye'de uzun yıllardan beri borun bu stratejik önemine en üst makamlarca dikkat çekilmesine rağmen bu konuda araştırma yapmak üzere kurulan enstitülerin bütçesi konunun yeterince önemsenmediğinin izlenimini vermektedir. Keza bütçe komisyon görüşmelerinde bir iki cümle ile geçiştirilmesi ne kadar önem verildiğine dair karinedir. Konuyu gereken önemin verilmesi gerekmektedir. Enstitünün bütçe imkanları artırılmalıdır. Çok mütevazı bütçeyle çalışmalar yürüten ancak kendisinden çok şey beklenen enstitünün hükümetçe her açıdan teşvik edilmesi, desteklenmesi gerekmektedir. Değerli milletvekilleri, yeraltı kaynaklarımızın rezerv tespiti geleceğin planlamasında önemlidir. Ülkemizde bu görev Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü'ne verilmiştir. Devletimiz yeraltı kaynaklarımızın tespit ve işletilmesinin önemini 1935 yılında kavramış ve MTA'yı kurmuştur. Yeraltı kaynaklarımızın yeni teknolojik imkanlar da kullanılarak görünür rezerv haline getirilmesi için MTA'nın çalışmaları hükümetçe teşvik edilmelidir.
MTA son dönemlerde gereken önemden yoksun bırakılmıştır. Kuruluş amacına uygun olarak MTA, denizler dahil bütün yurdumuzun karış karış incelenme alanına sahip, daha önce yapılmış bulunan çalışmalarda acilen güncellemesi gerekmektedir. 2015-2019 stratejik plan 2015 yılı gerçekleşmeleriyle ile sonraki yıllar hedefleri neredeyse aynen korunarak hazırlanmıştır. MTA'da gelişen teknolojiyi, yeni ihtiyaçları, yeni kaynakları dikkate alınarak, yeniden organize edilerek süratli daha aktif çalışma imkanına kavuşturulmalıdır. Değerli milletvekilleri, 2017 bütçesinin vatanımıza, milletimize hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Mit.